Cömertlik. Allah Teala cömerttir. Cömert olanları sever. Bir kul başkalarına karşı cömert davranır. Allah Teala'nın kendine ihsan ettiği nimetlerden yalnız Allah rızası için bol bol ihsanda bulunur, muhtaç, kimsesiz, fakir ve yoksulları görüp gözetirse Allah Teala da onu görüp gözetir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin misali, 7 başak bitiren bir tane gibidir ki, her başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine daha da fazla verir. Allah vasidir, alimdir. Bakara 261. Allah Teala'nın cömertliğine sınır yoktur. O, cud ve kerem sahibidir. Müslümana yakışan da cömert olmaktır. Cömertlik, kişinin ziyneti, geçici değil, ebedi olana rağbetinin işaretidir. Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cömert insan Allah'a yakındır. İnsanlara yakındır. Cennete yakındır, cehennemden uzaktır. Cimri kişi ise Allah'tan uzaktır, insanlardan uzaktır, cennetten uzaktır, cehenneme yakındır. Cömert bir cahil, cimri bir abidden Allah'a daha sevimlidir. Tirmizi. Müslüman sadece malını infak etmekte değil, zamanını, ilmini, canını da Allah yolunda infak etmek hususunda cömert olmalıdır. Hayat zamandan ibarettir ve zaman büyük bir hazinedir. Zamanı lüzumsuz, gereksiz, faydasız ve zararlı şeylerle israf etmemeli, onu en iyi bir şekilde değerlendirmeli, Allah yolunda hizmet, cihad, ibadet, hülasa iyi bir kul, kamil bir insan olmak yolunda sarf etmelidir. En kıymetli zamanlarımızı, vakitlerimizi en kıymetli olan şeyler için harcamalıyız. İlmimizi amel ederek, başkalarına öğreterek ve bu hususta cömertçe hareket ederek insanların doğruları öğrenmelerine, sahtelerden, batıllardan, yalan yanlış yollardan sakınmalarına çaba göstermeliyiz. Unutmayalım, sadakanın eftali ilim öğrenip, öğrendiklerimizi layık olanlara öğretmektir. Mülk Allah'ındır. Kulda ne varsa hepsi emanettir. Emanet sahibi emanetini isteyince vermemek ihanettir. Onun için salih bir kul gerektiğinde canını da Allah yolunda cömertçe vermekten asla fütur etmemelidir.
Can da Allah Teala'nın kuldaki bir emanetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı zikredenler ve onları dost edinenler, alimler ve ilim talep edenler, müstesna, dünya ve içindekiler melundur. Tirmizi buyurmuştur. Dünya ve içindekiler yani mal, mülk, makam, mevki ve benzeri şeylere tapınırcasına rağbet etmemeli, rağbet etmemiz gerekenlerden yüz çevirmemeliyiz. Bir Müslümanın kalbine dünya, mal ve makam sevgisi yerleşirse onun için bundan daha büyük bir felaket olamaz. Kalbi en cömert bir şekilde sahibi hakikisine, Allah Teala'ya teslim etmeliyiz. Masivadan temizleyip Allah aşkı, muhabbetiyle pümur etmek için gayret göstermeliyiz. Bütün varlığımızı Allah yolunda sarf etmenin hazzını duymalı, tadını tatmalıyız. Allah yolunda hizmetin, kulluğun, zamanı, malı, ilmi, canı Allah yolunda cömertçe feda etmenin heyecanını yaşamalıyız. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Eğer dünyanın Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, ondan kafire bir yudum su bile içirmezdi. Tirmizi. Diğer bir hadisi şerifte de şöyle buyrulur. Allah bir kulunu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı birinizin hastasına suyu yasaklaması gibi. Tirmizi. Kul Allah Teala tarafından korununca onu dünyalık mallar, menfaatler hususunda cimri davranmaktan da korumuş olur. Böylece kul elde ettiği nimetleri cömertçe dağıtır. Dağıttıkça huzuru artar, sükûna erer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yanımda Uhud dağı kadar altınım olsa, borcumu kapatacak bir miktardan fazlasını aradan 3 gece geçmeden dağıtırım ve bundan da çok büyük haz duyarım. Buhari, Müslim. İyilik yapmak. Allah Teala ihsanı, iyilik etmeyi sever ve onun ihsanına sınır yoktur. Yerde, gökte, bildiğimiz ve bilmediğimiz varlıklara sayılamayacak şekilde ihsan ve ikramda bulunmaktadır. Elbette mahlukat içinde Allah Teala'nın ihsanına en çok mazhar olan da insandır. Allah Teala insanı en mükemmel ve mükerrem olarak yaratmış ve onu yeryüzünde kendisine halife kılmıştır ve ona akıl gibi çok büyük bir nimet ihsan etmiştir. Bu üstün yaratılışına mukabil de ona mükellefiyetler yüklemiştir.
İhsan, Allah Teala'nın en büyük sıfatlarındandır. Allah Celle Celaluhu'nun bu sıfatı büyük bir ahlak olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de tezahür etmiştir. Müslümanlar da Allah Teala'ya ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakınlıkları, ittibaları, ihlas ve samimiyetleri nispetinde bu güzel nebevi ahlaktan hisseyab olmuşlardır. İyilik etmenin çok çeşitleri ve şekilleri vardır. Bunlar ferdi, içtimai, hukuki, ticari, ailevi, siyasi, ahlaki ve benzeri bütün mevzularda söz konusudur. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl 90. İnsanlarla iyi geçinmek, kötülük yapana iyilikle mukabele etmek ve affetmek, darda kalana yardım etmek, borç isteyene karşılıksız olarak borç vermek, bir Müslümanı gıyabında müdafaa etmek, fakire, yoksula, yetime, dula yardım etmek, Müslümanın malına, canına, namus ve iffetine saldırı olduğunda yardımına koşmak, mazluma yardımcı olmak, anne ve baba ve diğer yakın akrabalara, komşulara, tüm Müslümanlara karşı iyi niyet beslemek, iyilik etmek, emri bil maruf ve nehyanil münker yapmak ve benzeri hep ihsan etmek cümlesindendir. Allah Teala aranızda iyilik ve ihsanı unutmayın. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızı hakkıyla görür. Bakara 237. Allah iyilik edenleri sever. Ali İmran 134. Allah sana nasıl iyilik ettiyse sen de başkalarına iyilik et. Kasas 77 buyurmaktadır. Atalarımız ne ekersen onu biçersin demişlerdir. Buğday eken buğday biçer, diken eken diken biçer.